Son dönemde oto yıkama fiyatlarında bir artış oldu. Bu fiyat artışları hakkında neler düşünüyorsunuz?
Normal. Bütçeler yükseldi, alım gücü yükseldi. Yani bizim de şey olmamız lazım yani yıkamaların fiyatlarını yükseltmemiz lazım.
Peki hemen şu soruma geçmek istiyorum. Müşteriler fiyat artışı konusunda nasıl tepkiler veriyor veya nasıl tepkilerle karşılaşıyorsunuz?
Biniyorlar arabaya, geri gidiyorlar yani. Başka bir şey olmuyor.
Peki e, ayda su faturası ne kadar ödüyorsunuz veya genel elektrik?
Yani her şey dahil on lira ödüyor. Kışın on lira oluyor. Yazın daha gelmedi zamlardan sonra. Yaz geldikten sonra değişebilir.
Peki personel sıkıntısı yaşıyor musunuz?
Ya biz zaten burada yani çok yıkama odaklı çalışmadığımız için kendimiz yıkıyoruz.
Peki bu zamlardan sonra, yapılan zamlardan sonra müşteri sayınızda bir değişiklik oldu mu veya böyle bir değişiklik gözlemlediniz mi?
Yani biraz, biraz düştü.
Peki hemen oto yıkama ücretlerini sizden öğrenebilir miyim?
Yani normal binek araç dört yüz lira, dört yüz elli lira. Büyük S U V, jip, ticari onlar da beş yüz beş yüz elli lira. Cilalar iki yüz lira. Hızlı cilalar iki yüz lira. Pasta cilayı falan üç buçuk, dört, beş değişiyor. Arabaya göre değişiyor.